Efkan'la Tolga'nın artık kimyası Ankaragücü'yle uyuşmuyor. Ankaragücü taraftarıyla uyuşmuyor.
Evet.
Zorla güzellik olmuyor. Transfer döneminde Tolga'ya da Efkan'a da bir takım bulunur. Bonservisleriyle bu oyuncuların ikisi de gider. Ve Tolga Efkan olayı Ankaragücü'nde artık bitmesi lazım. Çünkü bu iş artık kabak tadı vermeye başladı.
Evet, doğru.
Bu iş hoş bir yerlere gitmiyor.
Ya takımın şeyde bir evet.
Hem Ankaragücü'nün menfaatleri için hem bu oyuncular için, bu oyuncuların menfaati için bırakın gitsinler abi. Başka tarafa gönderin. Nerede oynuyorlarsa oynasınlar. Oynamak istemiyorlar. Ankaragücü taraftarı da artık kabul etmiyor. Ben Efkan'ın bu ligin çok üstünde bir oyuncu olduğunu biliyorum. Kaliteli bir oyuncu. Ama maalesef kimya uymuyor. Uymayacak da. O yüzden Efkan ve Tolga'nın Ankaragücü'nden devre arasında ayrılması taraftarıyım. Onu söyleyeyim.
Benim de gördüğüm kadar onlar da kafasında bitirmişler burayı.
Ya Efkan, Hikmet abinin dediği gibi Efkan doğru düzgün toplara girmedi ya. Yani sanki böyle faul yapmamak için böyle çok yumuşak oynadı. Yani sanki transfer, Hikmet abinin dediği gibi transfer yapmayı düşündüğü için la bu takım için ben sakatlanmak istemiyorum tarzında hareketleri vardı. Eğer yanlış görmediysem.